Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ataşehir İstanbul'dan sesleniyoruz. Çizgi Ali Restoran Kafe'ye konuk olduk. Ve mekanın sahibi Sayın Ali Mermer ile birlikteyiz. Bakalım bize çok uzun yıllara varan tecrübesiyle neler aktaracak. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ali Bey, e, hoş bulduk. Gerçekten e, burası biraz evvel tabii görsellerde gördüğü gibi sevgili izleyicilerin dolup taşan bir mekan. İnşallah bu doluluk uzun yıllar hep bizlerle olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah, evet.
Burada e, başında da söylediğim gibi çok uzun yıllara, çocukluk yıllarına dayanan keyifli bir geçmiş var, bir aşk var, bir tutku var.
Evet.
Bu bir sevgi olayı gerçekten ve o tutkunun, o tecrübenin Çizgi Ali Cafe Restoran olarak Ataşehir'de buluşması var. Ama ben hikayeyi yaratıcısından dinlemek istiyorum.
Evet.
Çizgi Ali Cafe Restoran nasıl doğdu efendim?
Valla e, hikaye aslında uzun. E, şöyle diyeyim, biz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, halen Eminönü'nde e, Hamdi Et Lokantası olarak faaliyet gösteren e, kebap sektörünün duayeni e, dayım Hamdi Arpacı ile e, bu işe başladık. E, daha sonra da ailece bu sektörde İstanbul'da yer aldık. E, burada e, ilke olarak e, tabii ki yani e, tüm firmaların da tercih ettiği gibi e, hijyen, temizlik e, ve ürünlerdeki kaliteyi e, tercih ettik. Amacımız da e, nedir amacımız? E, Urfalı bir annenin, e, Antepli bir babanın çocuğu olarak Güney, Güneydoğu mutfağını buradaki e, İstanbullu dostlarımıza sunmaya çalışmak.
Süper, tam mutfaklı. Taşımak. <laughs> Çok süpersiniz. Gerçekten artık Antep'e ve Urfa'ya gitmemize gerek kalmadı. Tüm mutfak en ince ayrıntılarına kadar burada bizle buluştu.
İnşallah.
Buradan da sayenizde e, görünmeyen kahramanlara, usta aşçılarımıza ve çalışan ekibimize de teşekkür etmek istiyorum.
İnşallah. Eksik olmayın.
Emeklerine, yüreklerine, ellerine sağlık diyorum. Bu güzel mekan.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. E, tabii ki Antep mutfağı Urfa deyince gerçekten yani Türkiye'nin en ünlü mutfakları var burada.
Evet.
Biraz evvel tüm bunlardan ufak ufak yeme şansı yakaladık.
Afiyet olsun.
Gerçekten tadına doyum olmaz. Anne eli değmiş gibi yemekler bizlerle buluşmuş.
Afiyet olsun.
Burada tabii kaç kişi aynı anda ağırlayabiliyorsunuz?
Burada şu an için doksan kişi ağırlayabiliyoruz.
Aha.
Ee, ilerleyen zamanlarda inşallah bunu yüz kırk yüz elliye kadar çıkaracağız.
Çıkaracağız hedefleri biraz sonra tekrardan açacağız.
Evet, inşallah.
Ben bu doksan kişilik konsepte dönmek istiyorum izninizle. Kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz?
Şu an on bir kişiyiz.
on bir kişiyle.
Zaman içerisinde potansiyel artınca o da artacak tabii ki.
O da iler. <laughs> Hedefimiz hep ileriye değil mi?
Yani evet.
Çünkü daha çok kişinin yararlanmasını istiyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Peki efendim kaçla kaç arası faydalanabiliyoruz bu lezzetlerden?
Burada sabah sekizde e, başlıyoruz mesaiye.
Aha.
E, akşam saat ona kadar devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Evet.
on dört saat bizlerlesiniz.
Evet.
Allah kuvvet versin, sıhhat versin diyoruz.
Cümlesine.
Çünkü cumartesi, pazarda buna dahil anladığım kadarıyla.
Dahil, evet. Dahil, evet.
Peki efendim, e, Urfa dedik, Antep dedik. Bu mutfakta neler bizlerle buluşuyor? Bu lezzetler neler diyelim o zaman?
Ya bu lezzetler artık e, tabii çok güncellendi. Yani başta e, e, kebap çeşitleri tabii ki. Yani e, Urfa'nın olmazsa olmazları.
Olmazsa olmaz değil mi?
E, bunlar bizim için önemli. Çünkü bizim e, ustalık alanımız da o zaten.
Kesinlikle.
E, bunun yanına şimdi biz tencere e, yemeklerini de ilave ettik. Yöresel yemekleri.
Değil mi? Çalışan sevgili kardeşlerimizi evlerinden mahrum etmek istemedik.
Evet. Evet.
O anne yemeklerini onlara burada özenle sunuyoruz.
Onları da yapmaya çalışıyoruz. E,
Onlar nasıl, haftalık mı değişiyor? Günlük olarak bir menü mü yolluyorsunuz müşterilerinize?
her gün, her gün günlük. Her gün günlük e, yedi sekiz çeşit tencere yemeği yapıyoruz.
Her gün. Hı hı.
E, bunun yanı sıra işte e, ocakta e, kebap, yani et mamullerimiz var.
Çorbalarımız var muhteşem.
Çorbalarımız var. E, fırın mamullerimiz var. İşte malum e, Urfa yöresinin lahmacunu, Antep yöresinin lahmacunu. E, pide çeşitlerimiz var.
Değil mi?
E, daha sonrasında da e, tatlı sunumumuz var. Kabak tatlısı, ayva tatlısı, yine bizim Güneydoğumuzun, yani Hatay'ın daha doğrusu künefesi var.
Künefemiz, sütlacımız gene burada yapılıyor sevgili ustalarımız tarafından.
Evet, fırın sütlaçımız var. Fırın sütlacımız var, evet.
Ee, çorbalarımız, çiğ köftemiz, salatalarımız, yani e, gerçekten saymakla bitmeyecek bir menü var. Ama biz biraz evvel sizin de vurguladığınız gibi ızgaralar, kebaplar, pideler, lahmacunlar, çorbalar, salatalar, yöresel tencere yemekleri, zeytinyağlılar diye e, saydık.
Evet. Evet.
Çünkü bu dakikalar yetmez bunları tek tek saymaya.
Yetmez, evet. Şimdi işte biz bunları Ataşehir'de buluşturmak için bir aydır e, burada faaliyete başladık. İnşallah Ataşehirli dostlarımızı aramıza görmek isteriz.
İnşallah efendim buradaki yemekleri bir kez tadıp da buraya gelmeyecek bir kişi tanımıyorum. Gerçekten e, damakta e, tat bırakan cinsten.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Burada e, gene e, bir şeyleri vurgulamak istiyorum. Mekanımız gerçekten çok büyük bir mekan.
Evet.
Burada ayrıca özel günlerimizde de bizleri konuk ediyorsunuz.
Evet.
Ekibimize güveniyoruz bu anlamda. Ne kadar gün evvelden sizi haberdar etmemiz gerekiyor?
Evet. Şimdi özel toplantılarda e, en az bir hafta önce e, rezerve almamız lazım.
Hı hı.
E, yine özel toplantılar için e, bir elli kişilik V I P salonu hazırlığımız var. İnşallah birkaç güne kadar onu tamamlayacağız. E, bu yani her anlamda biz hazırız.
Değil mi?
Evet.
Ekibimize güveniyoruz ama siz diyorsunuz ki buraya gelemeyen sevgili konuklar üzülmesin.
Ekibimize güveniyoruz. Evet. Yok.
Bizler onun ayağına gideriz diyerek bir de paket servisimiz var.
Evet. Evet. Paket servisimiz de var. Evet, bu konularla ilgili işte e, gerek halkla ilişkiler, gerek telefon takiplerini e, kızlarım var burada. E, Merve var, Cemile var, e, Sibel var. E, Sibel.
Kızlarımıza da buradan teşekkür ediyoruz.
Tabii evet. Sibel'e özellikle çok teşekkür ediyorum. E, benim için çok önemli katkıları olan benim sağ kolum diyebilirim.
Beraber ailece bir şeyler sunmaya çalışıyoruz.
Ve tekrardan ilave etmek istiyorum.
Evet.
Burada özeller, güzeller o kadar çok ki saymakla bitmiyor. Yine bizleri hiç mağdur etmiyorsunuz. Özellikle biz çalışan bayanların her daim arkasındasınız, diyorsunuz ki sizler çalışın, yemeğinizi biz yapalım.
Biz yapalım, biz de para kazanalım, siz de kazanın.
Gerek kişisel anlamda gerekse konuk edeceğiniz dostlarınız anlamında sizler isteyin, bizler kaç kişilik isterseniz o menüyü oluşturalım diyorsunuz.
Evet. El, elbette, elbette. Elbette. Elbette, elbette.
Bu nasıl oluyor? Bunlar için ne kadar? Mesela ben akşama altı kişi olarak bir dostumu ağırlamak istiyorum.
Evet.
Size istediğim bir siparişi yazıyorum, dilediğimi yapıyorsunuz değil mi?
Tabii, evet. Hı hı.
Burası çok önemli.
Dile, dilediniz tabii. Evet. Yani bu yöresel yemek olabilir. Ne isterseniz bunu bize belirttiğiniz zaman biz bunu hazırlıyoruz.
Ve saatinde bizlere sımsıcak olarak aynı anda pişerek bizlerle buluşuyor.
Evet. Tabii. Gönderebiliyoruz. Evet. Evet. Toplantılarınızda falan bizzat evinize uygunsa bir bahçenize falan da gelerekten orada tabii evet.
Personel yolluyorsunuz. O personel bunun dağıtımını da sağlıyor.
Hani mobil olarak orada dağıtım da orada pişir, e, pişirmesinin sunumunu da e, yapabiliyoruz.
Aynen.
Bu anlamda da böyle bir mobil hizmet yapıyoruz yani.
Vallahi e, o zaman şöyle tek bir cümle kuracağım.
Evet.
Hizmette sınır yok diyorsunuz Çizgi Ali Cafe Restoran olarak.
Yok demeye çalışıyoruz. Evet, evet.
İnşallah bu güzel mekan bu sınırsız hizmetleriyle ama hep bu kalite ve gülen yüzle uzun yıllar bizlerle olur diyor.
İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyoruz bizler efendim.
Saygı bizden.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ataşehir İstanbul'dan, Çizgi Ali Kafe Restoran'dan, bu muhteşem lezzet durağından sizlere aktaracaklarımız tabii ki bu kadar demiyoruz. Ataşehir ve civarı zaten biliyor. Ama biz tüm İstanbulluları ve yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu güzel mekana bekliyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.
Teşekkür ederiz.